Günaydın.
Günaydın. Evet.
Çocuğun sesi
<laughs> Aynen. Update, sesim gitti. Japonya'da sekizinci günümüze hoş geldiniz. Dün yedinci günümdü ama video çekemedik. Çünkü hastaydım arkadaşlar, sesimden de anlaşıldığı kadarıyla. Ama onun yerine size küçük bir short hazırladım. Kanalımda o short'u bulabilirsiniz. Nara'ya gittik o geyiklerin yanına. Geyik mi ceylan mı onlar arkadaşlar?
İyi herhalde.
Bambi'nin yanına gittik işte. Siz de oradan çıkarın.
Ceylan değildir ya.
Bence de geyik ya. Öyle yani. Bugün de nereye gidiyoruz?
Kyoto.
Aynen öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bugün yolculuğumuz Kyoto'da. Yerimizde durmuyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Herkes hazır. Hadi bakalım. O zaman Kyoto'da görüşürüz. Bye bye.
Evet. Üç dakikamız kaldı.
Metrodan indik. Şimdi otobüs bekliyoruz. Şehir içi otobüsüyle o bambu ormanına gideceğiz. Ondan sonra tapınaklara gideceğiz.
Tapınaklara da gideceğiz.
Aynen. Bugün daha böyle doğa, aynen sakin ve doğa gezisi gibi olacak.
Sakin.
Ve daha iner inmez bence çok güzel burası. Cidden doğayla iç içesiniz ve yaşam alanları falan da çok daha iyi. Çünkü mesela Tokyo'da vesaire hep binalarda yaşıyorlar ama burada mesela kendi evleri var. Daha böyle köy tarzı ama modern köy tarzı yerler. Bence burayı çok beğeneceğiz. Bakın şu an şöyle bekliyoruz burada otobüsümüzün gelmesini. Böyle resim çekilecek arka planları falan yapmışlar. Süslemeler. Bunlar da bu arada bambudan.
Bambu.
Oha, çok iyi. Bakın.
Bildiğin bambu işlemişler, yapmışlar.
Evet, kendileri de bambu. Her yer bambu.
Değişik değil mi?
Çok güzel. Yani burada yaşamak isterdim. Bayağı güzel. Şimdi bir tapınağa doğru gidiyoruz. Hatta birkaç tane tapınak var ama şöyle yukarıya doğru yürüyeceğiz. Çok huzur verici bir yer. Tertemiz. Kişi başı beş yüz yen ödedik.
Çok güzel duruyor değil mi?
Çok güzel duruyor, evet.
Tamam.
Şimdi tekrar başka bir yere gideceğiz ama gitmeden önce hep böyle küçük marketlere giriyoruz. Şöyle bir kahve aldım. Bir de böyle hamur işleri var ve bence çok başarılılar. Göstereyim. Hem uygun hem başarılı. Genelde tatlı oluyor ama mesela Enes böyle üstü kızarmış peynirli de var. Ama genelde böyle hamur oluyor. Ya boş oluyor ya işte çikolatalı falan oluyor. Bakın burada da meyveleri var. Buradan karnınızı doyurmak yani maddi açıdan çok avantajlı. Ama biz zaten şu an atıştırmalık alıyoruz. Çünkü bizim helal yerler bulmamız daha uzun sürdüğü için bulana kadar bu şekilde idare ediyoruz.
Mesela bak şunlar da ucuz ama
Evet.
ama hepsi helal olmadığı için.
Tamam, helal değil ama mesela buradan yerseniz gayet ucuzlar. Dışarıda kişi başı bin yen falan öderken burada neredeyse yarısı ama her yer için tabii konuşamam. O kadar bilgi sahibi değilim.
Hı?
Bir de şöyle kendime vitamin şatı alıyorum ki kendime geleyim diye.
Bize veriyorum aslında.
Bağışıklığı güçlendiriyormuş. Yani Japonlar yapıyorsa vardır bir bildiği deyip alıyorum ben de.
Burcu sen?
Yok, ben istemiyorum. Evet, şimdi trene binip bu Fushimi, Fushimi Inari'ye gideceğiz. Hani bu böyle kırmızı sonsuzluğa kadar güya gidiyormuş. Böyle yapıtlar var. Oraya gideceğiz şimdi.
Çok güzel.
Yani tapınak diyebilir miyiz buna?
Tapınak değil aslında tam anlamıyla ama ben de bilmiyorum ne. Yani bunlar neyi ifade ediyor tam bilmiyorum. Araştırıp sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Bakın ne kadar huzurlu, ne kadar sakin.
Evet, bayağı.
Çok güzel.
Ama orada dursa var ya ne gülerim. Ne gülerim. Vallahi
Karena ini juga sudah melalui proses pencarian.
Diyor oğlum giremem.
Dulunya. Iya, kan ini ini juga. Sama nih posisi.
Burası da bu arada bir tapınakmış. Tamam. Orada saygıdan dolayı hani abdest alır gibi işte elini yüzünü yıkıyorlar. Nasıl bizde abdest varsa onlar da saygıdan dolayı pis girmemek adına elini yüzünü yıkıyorlar. Aa, burası çok güzelmiş bu arada. Bayağı büyükmüş.
Evet.
Aa, bak orada.
Şurada da yine şeyler var almak için. Hediyelik eşya var.
Bak kartta gösteriyor, görüyor musun? O kırmızı hani içinden geçeceğimiz tüneller.
Hmm. Ha, evet.
Mesela şöyle bir uyarı yapmışlar. Yani uyarı değil de aslında. E, normal Japonlar gelirken eğiliyor buraya. Saygıdan dolayı.
Hmm. Burada ne yapıyorlar acaba?
Duasını atıyor, karıştırıyor herhalde.
Bunun içine para mı attılar gördün mü? Burcu?
Hı?
Para mı attılar onun içine?
Evet, para atıyorlar, dilek diliyorlar. Mesela sanırım şu küçük şeyleri de satın alabiliyorsun. Bin yene. Bir dakika. Evet bak diyor ki dileğini yaz diyor, ismini yaz diyor. Sonra bir tane de bundan alabiliyorsun. Başka yere asabiliyor muyuz acaba bunu biz? Ya da sadece alıp gidiyor muyuz? Bayağı büyük bir tapınak yeri. Hani birkaç tane yer var. Aa Enes çok güzel, hadi gel gidelim.
İnternette o şey gösteriyor. İki din var diyor Japonlar için. Biri Budizm,
Ee, Şintoizm ve Budizm.
biri de Şintoizm.
<laughs> Okay, let's go.
O büyük yerlerden girdik böyle. Küçük tapınak gibi şu an buraya girdik.
Hemen tapınağın yanında da böyle sokak lezzetleri var. Bunu zaten bence hepimiz görmüşüzdür.
Thank you.
Şurada bu mochi tarzı bir şey var. Enes de böyle patates alıyor kendine. Çok güzel.
Cool.
Çok güzel duruyor bunlar.
Evet, bayağı güzel duruyor da sıcak mıdır acaba?
Bak burada taze sıkılmış portakal suyu alabiliyorsunuz.
Az biraz daha dursun ya.
Oo, güzel duruyor. Burada et kızartıyorlar. Burada da balık var sanırım, evet.
Bildiğin
Yengeç balığı, makarna. Bu şekilde. Dondurma var. Burada şey tatlı patates var. Hediyelik eşyalar vesaire. Şimdi biz de buradan tekrar başka yere geçiyoruz. Bu sefer gideceğimiz yerin ismi Gionshio. Orada da yemek yiyeceğiz. Enes, tadı nasıl, güzel mi?
Lay's var ya, Lay's.
Lay's, cips.
Sade Lay's, aha.
Ondan benziyor.
Bayağı ona benziyor.
Güzel, afiyet olsun.
Bye bye.
Bye bye. Bir de bakın böyle gittiğiniz her restoranın önünde maketleri var. Yani siz porsiyonu, tabağın nasıl gördüğü, görüldüğünü, nasıl servis edildiğini hepsini görebiliyorsunuz. Ve bu sadece burada değil, Japonya'nın hemen hemen her yerinde. Ve bence çok güzel bir şey. En azından biliyorsunuz tam olarak neyin geleceğini, nasıl gözükeceğini. Mesela bakın, bildiğiniz porsiyon vesaire hepsi belli. Hepsinin maketini yapmışlar.
Şunu çeksene.
Fare mi bunlar? Ey, çekmeyeceğim.
Şu an yemek yemeye geldik. Bu helal yemeklerde genelde hep böyle sokak aralarında, böyle dar yerlerde, böyle ne bileyim merdiven altı tarzları yerlerde oluyor böyle yemekler. Burası mı?
Curry nasıl çağırıyor? Curry.
Bak udon var. Bunu istemiyoruz zaten.
Ne köy?
Rice bowls istemiyoruz. Curry. Ya bu var. Beef cutlet.
Buradan seçiyorsunuz, sonra ödemenizi yapıyorsunuz.
Bunlar diğerleri. Fried chicken curry spicy.
Ondan sonra içeri giriyorsunuz.
Kanka.
Yemeği yedik. Şöyle bir çarşıya geldik. Gelir gelmez de böyle bir dondurma almak istiyorum. Çünkü kaç gündür görüyorum bu dondurmaları. Çok güzel duruyorlar. Evet, bitmiş bile. Tadı normal. Yani bulunmayacak bir tat falan asla değil. McDonald's'takinin aynısı.
Bildiğin ekmek.
Güzel mi?
Dene.
Hiç öyle boş durmuyordu.
O kadar boş ki.
Bir de bunlar niye hep zane koyuyor? Hep krem şanti. Krem şanti böyle koyuyorlar.
Lokma gibi mi?
Ha, lokmaya, lokmaya kurban olsunlar.
Lokma güzel.
Hmm.
Nasıllar?
Tadı kötü değil ama cidden boş.
Çok aşırı boş. Al.
Keşke ortasında akışkan çikolata olsaydı. Evet, bu arada yoğurtçuya gidiyoruz.
Yoğurt yiyeceğiz. Yani frozen yogurt.
Kendimiz yapacağız. Yani soğuk
Ama bildiğin
Frozen.
yoğurt.
yoğurtçulardan değil ha.
Buzlu yoğurt. Aynen.
Polis arabasını da çeksin.
Bu yoğurt
Ne kadar tatlı değil mi?
Aa evet.
İnek ve danadan, danadan
İlk defa polis arabası görüyorum ben.
B M W'ye benziyor ama hepsi Toyota.
Japonya'da. Doğru, burada çok ama çok fazla Toyota var.
sen senin arkadaşlar.
Kendimiz yapacağız. Yani yoğurdu yapacağız. Sonra toppingleri falan seçeceğiz. Haydi bakalım.
Selamünaleyküm. Oo.
Allah Allah,
Oo. Hello.
Bakın şu şekilde. Enes gel beraber yapalım bir tane.
He, bir tane yap.
Nasıl oluyor?
Ee,
Geldi.
Kutunuzu alıyorsunuz arkadaşlar.
bir tane beyaz olan
Önce böyle şu makineden
o muydu?
yoğurdunuzu koyuyorsunuz. Sonra buradan istediğiniz toppingleri seçiyorsunuz. Şimdi öncelikle şöyle bir alalım. Bundan her şey yenilir.
Ama ben bundan da istiyorum ha.
Bu gramaja göre gidiyor, hesaplanıyor.
Evet.
Ee, ben bunu istiyorum mesela.
Enes, istediğin bir şey var mı? İki tane mi, bir tane mi?
İki.
Şöyle.
Yukarı.
Okay.
Olabilir.
Bizimki bitti. Bakalım kaç yen tutacak bu.
Benim
Hello. üç yüz yirmi iki gram gelmiş. Bakalım kaç yen ediyor? bin üç yüz doksan yen.
Of, kesinlikle en az iki bin beş yüz.
benimki daha çok tutacak.
Seninki bin beş yüz tutar.
iki bin.
Oğlum yoğurt durmadı ki.
Yoğurt durmadı, yoğurt. Halbuki ben çok az yoğurt yapmak istiyordum.
Evet. Aynen.
Tekrar başlama şansımız yok ki. Şimdi bizim otelimiz Osaka'da ya. Osaka'dan Kyoto'ya geldik. Geri dönüşümüzde de yolumuzun üstünde bir outlet varmış. Çok büyük değilmiş ama işte bir outlet var. Biz de orada duraksayacağız. Outlet'i gezeceğiz. Ondan sonra tekrar evimize Osaka'ya döneceğiz.
Bir saat mi sürüyor altı?